Merhaba arkadaşlar. Bugün bir videoyla daha beraberiz. Bugün sizlerle kendi yaptığım mini map'i oynayacağız. Ee, isterseniz başlayalım. Hatırlarsanız önce kendimize böyle bir video boy skin'i yapmıştık. <coughs> Şimdi de bir mini map oynayacağız. Oynamak istedim. Canım istedim. Şimdi bu kapıyı açmak için ne yapılmalı? Bu arkadaşlar bir komut blok. Komut blok nasıl alınır hemen göstereyim. Şu altta gözükmesi gerek. Ee, biraz yakınlaştırırsam şöyle görünecek. Şuradan biraz alayım. Şuraya. Tamam. Böyle. Ee, give kendi adınız Minecraft böyle böyle bir komut yazıyorsunuz. Give ee, kendi adınız Minecraft command block ve bitiyor. Evet, lafı fazla uzatmadan ee, şeye başlayalım. Map'e başlayalım. Şimdi ee, kapıyı açmak için şu düğmeye basacaksınız ve ayrıca bu set set to time da yapıyor. Ah, yanlışlıkla efekti şimdi aldım. Şimdi buradan geçerken size bir efekt veriyor. Körlük efekti. Burada blindness. Körlük efekti veriyor. O körlük efektiyle buradan daha zor geçiyorsunuz böyle. Ee, burada hız efekti verdi size. Şimdi bitişe geldik. Maalesef map'i ben yaptığım için, mini map'i ben yaptığım için her şeyi biliyorum mini map'teki. Şimdi buradan atlamanız gerek ama burası nedense bozulmuş artık arkadaşlar. Artık geçiniyor, böyle oluyor. Normalde buradan böyle bastınız mı yanlışlıkla geberir giderdiniz. Şuradan doğardınız. Gerçi orada da bir hata vardı. Şurada doğuyordunuz. Ondan sonra da düşüyordunuz. Adventure'da oynanıyordu bu normalde. Tabi buradan atlamak çok zor. O yüzden ee, bir dakika. O zaman şöyle bir şey yapayım. Yeni ekle, yeni bir şey ekleyelim hemen. Siz videodayken hatırladım, üzgünüm. Merhaba arkadaşlar, Minecraft Mini P P yeniden hoş geldiniz. Yaptığım hatayı düzelttim ve şimdi Mini Map'e başlıyoruz.
Şimdi bir dakika, ben yanlışlık yapmışım. Ama kayıt çökmüş sanırım. Ondandır. Ben bir kere çünkü açıp kapadım. Şu, şunlar şöyleydi abi. Kayıt çökünce gitti. Demin kayıt çöktü de ya. Yanlışlıkla bir şey oldu sanırım. Kayıt çöktü. Şunu sileyim. Yeniden başlıyoruz map'e. Şimdi kapıyı açmak için buna basıyoruz. Buradan geçerken böyle. Ama arkadaşlar ne kadar bassam e, C T R L'ye koşamıyoruz. Ve böyle geberiyoruz. E bura nere? La. Hah, geldim. Şuradaydık. Şurada. Burada böyle ne kadar koşmak istesek koşamayız. Arkadaşlar bu Adventure'da oynandığı için buradan geçmeniz gerek. Normalde. Normalde öyle. Böyle gideceksiniz. Hoppala. Buradan geçerken size evet, körlük efekti verdi. Al. Al. Körlük efekti veriyor bir de. Utanmaz. Körlük efekti nasıl verirsin? Dur. Dur. Arkadaşlar la fail'ler için çok özür dilerim. Bir fail oldu. Neyse, speed efekti vermeliydi. Aa, böyle de geçiliyormuş. Allah. Dur bir dakika. Şurada. Şuraya spawn point de koyacağım. Checkpoint daha doğrusu. Tamam. O zaman şunu şöyle büyütüyoruz. Çünkü dört kareden zıplamıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Kazandım. Tamam. Ne kazandım? Ne? Ödülüm nerede? Bu mu ödülüm? Bu mu ödülüm? Ödül bu mu? Bu mudur la ödül? Bu mudur la ödül? Yakarım lan seni. Chest. Minimap yakarım seni. Ben kardeşim ne yapmış? Neyse. <laughs> Ay. Sinirlendim. Ödülü mahvolmuş. Burada binlerce X P olacak abi. Neyse arkadaşlar. Bu minimap'i bir dakika şöyle minimap'i arkamızda şey bitirelim videoyu. Şöyle şuraya şunu sileyim. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın. Ve beni takip etmeyi de asla kaçırmayın. Sürekli video geliyor. Asla takip, ta, kimse takip edemez. O kadar hızlı ki geliyor ki hemen koşun koşun koşun. Her saniye video geliyor. Koşun.